Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü vaaz-ı nasihatımızın konusu temizlik ile alakalı olacak inşallah. E, temizlik dediğimizde bunu konuyu e, ikiye ayırabiliriz. Maddi ve manevi temizlik. E, şöyle bir başlangıç yapalım inşallah. Peygamber Efendimizin bir e, anlatımı, ilk vahyin gelişiyle alakalı çok sınırlı sayıda rivayet vardır. Bunlardan bir tanesini sizinle paylaşayım. Bir gün diyor, ben diyor giderken Efendimiz anlatıyor. Birdenbire diyor gökyüzünde bir ses işittim. Başımı diyor kaldırdım. Bir de gördüm ki Hira'da bana gelen melek yerle gök arasında kürsü üzerine oturmuştu. Çok korktum ve eve döndüm. Ve dedim ki beni örtün, beni örtün. Bunun üzerine şu ayetler nazil oldu diyor. Ey diyor bürünüp sarınan, kalk ve insanları uyar. Sadece Rabbini yücelt, elbiseni temizle, pislikten de sakın. Müddessir suresi bir ve beşinci ayet-i kerimeler arası bu ayet-i kerimeler nazil oluyor. İlk inen ayet-i kerimelerdendir Müddessir suresi bu ayet-i kerimeler ve temizlik bahsi vardır değerli kardeşlerim. Ve şu ayet-i kerime var. Şüphesiz diyor Allah tövbe edenleri sever ve temizlenenleri de diyor sever. Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet ve bir hadis-i şerif var. Temizlik diyor et-tuhuru şatrul iman, e, temizlik imanın yarısıdır diyor. Şimdi e, değerli kardeşlerim şöyle bir durum var. Burada manevi temizlik ve maddi temizlik olarak ikiye ayırmıştık konumuzu. E, bu ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerden e, ve iki tane daha hadis-i şerif inşallah paylaşacağım. Bunlar e, daha çok manevi temizlik olarak bunları anlayabiliriz esasında. Fakat alimlerimiz bu konularla ilgili e, bir ayet-i kerimedeki bir anlam e, zenginliğiyle alakalı, yani ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerde bir konudan bahsettiğinde e, bunlar her ne kadar mecaz manevi olarak e, bunlardan bahsedilse de e, bunun maddi karşılığını da feda etmemişlerdir. Ve temizlik bahsi söz konusu olduğunda bu ayet-i kerimeler referans olarak kullanılmıştır. Yani manevi temizliği kasteden ayet-i kerimeler haydi haydi e, maddi temizliği de e, kasteder diyerek bu anlamı feda etmemişlerdir. Bu bakımdan bu ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler bizim maddi temizliğimiz için de önemli. Fakat bir insan ve Müslüman olarak bizler birinci en önemli bizim e, hatırlamamız gereken, aklımızda tutmamız gereken ve dikkat etmemiz gereken husus öncelikle manevi temizliktir. Nitekim Efendimiz diyor ki hadis-i şerifinde, şüphesiz diyor Allah sizin diyor bedeninize ve suretlerinize bakmaz, fakat diyor kalplerinize ve amellerinize bakar. Yani bizim bedenimize, suretimize, şeklimize, şemailimize e, bakmayacağını e, hesap gününde neyimize, amelimize ve e, Amelimize ve kalplerimize bakacağını Efendimiz hadis-i şerifinde söylüyor. Bu bakımdan kalbimizi değerli kardeşlerim ne yapmamız lazım? Dünyevi pisliklerden, manevi olarak e, bunu yorumladığımızda manevi pisliklerden uzak tutmamız, yani günahlardan uzak tutmamız gerekiyor. Ve nitekim bir hadis-i şerifte de diyor ki Efendimiz, cennete diyor kalpleri ancak kuş kalbi gibi, bir parantez arası cümle olarak düşünürsek, e, ifade edersek, tertemiz olanlar, parantez kapattık, olanlar girebilecektir cennete diyor Efendimiz. Yani kalpleri kuş kalbi gibi olanlar ancak cennete girebilecektir hadis-i şerifi. Bu bakımdan bizim kalbimizin temiz olması gerektiğini, bizim manevi pisliklerden kalbimizi uzak tutmamız gerektiğini bize ifade ediyor. Bu dünyada E, bu kalbimizi bu pisliklerden, manevi pisliklerden, günahlardan eğer uzak tutmazsak bunlar kalbimize ağırlık yaparlar değerli kardeşlerim. Allah muhafaza bizim cennete girmemize de mani olurlar. Bir hadis-i şerifte çokça bildiğimiz bir hadis-i şerif şöyle. Kişi diyor bir günah işlediğinde kalbine bir siyah bir nokta konur. Bunu mecaz olarak düşünüyoruz. İkinci bir günah işlediğinde yine bir siyah nokta konur ve bu şekilde devam ettiğinde kalbi o kadar çok günah işler ki kalbi simsiyah olur ve mühürlenir, bir daha da açılmaz diyor Allah muhafaza. Şimdi buradan hareketle e, bizler e, ne yapmamız lazım? Kalbimizi bir kere manevi pisliklerden uzak tutmamız lazım. Etrafımızdaki birçok günahlar var, birçok şeyler var. Bu dünya yaşantısı itibariyle bu dünyada bir şekilde yaşamak durumundayız ve hayatla alakalı birçok önümüzde şeyler var. Gerek ticaret hayatımızda, aile hayatımızda, eş dostlarla olan münasebetlerimizde, iş hayatımızda, toplumla olan münasebetlerde, bütün bunlarda düşündüğümüzde bizim bir davranış biçimi içerisinde olmamız gerekiyor. Bunları yaparken bizim Cenab-ı Allah'ın yasakladığı davranış biçimlerinden uzak durarak, manevi pisliklerden uzak durarak bu şekilde yapmamız gerekir. Bunu yapmadığımızda ne olur? O kalbimizdeki ağırlık bizim kalbimize ağırlık yapıyor ve bizim cennete gitmemize mani oluyor. Şimdi manevi temizlik dedik. E, bu kısım bizim ilk olarak dikkat etmemiz gereken kısımdı. İkinci olarak da maddi temizlikten bahsedebiliriz. E, bir anlamda asıl konumuz da bu aslında. Maddi temizlik e, bizim bir her bir Müslümanın dikkat etmesi gereken durumlardır. Ve nitekim ibadetlerin de ön şartı olarak kabul edilmiştir. Yani gusül abdestinden başlamak üzere düşünün ve bir, bir e, namaz abdestini düşünün. Bizim namaz kılabilmemiz için e, günlük e, en az işte farz namaz kıldığımızda beş defa e, yeryüzüyle, nesnelerle temas eden uzuvlarımızı en az beş defa yıkamamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Bu bizim maddi bir temizliğimizdir. Bu dünyaya bakan yönüdür ibadetlerin aynı zamanda ve e, Şeyin e, ibadetlerimizin de ön şartıdır abdest almak. E, dolayısıyla temizlik bir ön şart olarak ileri sürülmüştür. Bunu yapmadığımızda namazımız olmuyor. Namazımızın bir ön şartıdır. Dolayısıyla abdest e, aldığımızda da bu maddi temizliğimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Peygamber Efendimiz bir e, şöyle bir Ayşe anamızdan bir, bir rivayet var. Şöyle anlatıyor. Medine'nin diyor etrafında diyor hayvancılık işiyle uğraşan kişiler diyor cuma için mescide gelirlerdi. Bunlar yünden elbiseleri vardı ve toz toprak içerisinde olurlardı. Ve cuma için geldiklerinde mescide de terlediklerinde etrafa hoş olmayan koku yayılırdı. Peygamber Efendimiz bu burnuna hoş olmayan kokular geldikten sonra dedi ki bari bugün cuma vakti için, cuma namazı için yıkanıp gelseniz diye o sahabe-i kiram efendilerimizi uyardı. Şimdi burada e, Peygamber Efendimiz temizlik konusunda sahabe-i kiramı sıfırdan alıp neredeyse e, çok üst mertebelere getirdi değerli kardeşlerim. Onları eğitti. Bir toplumu eğitmek çok zordur. E, nitekim bunu bu son e, pandemi sürecinde de e, gördük bütün dünyada. Şimdi İslam toplumları e, diğer e, toplumlara nazaran daha temizliğe dikkat ediyor. Neden? Bu Peygamber Efendimizin bize sunduğu bir hayat modeliyle alakalı, bir toplumu sıfırdan alıp yetiştirip eğitmekle alakalı bu zor bir süreçtir. Çok basit bir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat bu pandemi sürecinde şunu gördük. Mesela insanlar el yıkama konusu üzerinde e, yoğunlaştılar değil mi? El yıkama işte şeylerde, televizyonlarda tarif etti işte tıpçılar, e, doktorlar filan. E, bunun aslında insan yaşamında e, önemli bir şey olduğuna tanıklık ettik. Yani bize bu dünya tarihi bunu da gösterdi değerli kardeşlerim. Aslında çok basit bir konuydu. Fakat bir toplumu eğitmediğinizde çok basit bir konuyla alakalı bile bu konuda zafiyetler gösterebiliyor. Dolayısıyla biz İslam toplumu olarak bu konuda hazırlıklıyız. Neden? Bizim bütün fıkıh literatürümüz ibadetlerimizin bir ön şartı olarak zaten temizlik bizim için önemli. Dolayısıyla bu temizlik konusuna e, hassasiyet göstermemiz gerekir. E, şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da inşallah e, bu Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri ve ayet-i kerimeleri bizim için bu konuda ışık tutuyor e, sevgili kardeşlerim. Şimdi bir e, hadis-i şerif de şöyle, yani temizlik konusu dediğimizde çok yönlü bir konu. E, sadece el yıkamayla bitmiyor bu. E, çok yönlü bir konu. E, bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle diyor. Peygamberimiz diyor iki kabrin yanından geçiyordu. Bunlar diyor azap görüyorlar. Hem de çok büyük şeyler için azap görmüyorlar. Bunlardan bir tanesi idrardan sakınmazdı. Bundan dolayı azap görüyor. Bir tanesi de kovuculuk yapardı. Laf taşırdı sağa sola. Bundan dolayı diyor azap görüyor diyor. O iki azap gören kişiyle ilgili Allah muhafaza bu davranışlardan değerli kardeşlerim uzak durmamız gerekir. Ve bir e, mescidi temizleyen bir kadıncağız var. İsmi Ümmü Mihcen isminde bir e, hanım sahabe.
Şimdi bu hanım sahabe vefat ettiğinde sahabe-i kiram e, bu hanım sahabeyi işte yapılacak işlemlerden sonra defnediyor. Ve bir süre sonra Peygamber Efendimiz diyor ki şöyle şöyle bir kadın vardı işte etrafı temizleyen, bu kadın ne oldu, neden görmüyorum? Dediler ki ya Resulallah, o kadıncağız vefat etti. Neden bana söylemediniz dedi Peygamber Efendimiz. Ve Peygamber Efendimiz o kadının kabri başına gidip onun için dua etti. O, onun e, o duayla şereflendi değerli kardeşlerim. Şimdi Peygamber Efendimiz burada etrafı temizleyen e, bir kadın için e, kabrinde dua etmişti. Bizim de mescitlerimizi, evimizi, etrafımızı temiz tutmamız gerekir. E, başta kişisel, bedensel temizliğimiz, bunlar önemli. E, bunlara dikkat etmemiz gerekir bir Müslüman olarak. Nitekim Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki, bedensel temizlik başta olmak üzere dedik ya, buradan hareketle bu hadis-i şerifi ifade etmemiz yerinde olur. Fıtrat diyor beştir. Birincisi sünnet olmak, etek tıraşı, koltuk altlarını temizlemek, tırnakları kesmek ve bıyıkları kısaltmaktır diyor. Cenab-ı Allah cümle günahlarımızı bağışlasın, bizlere affı mağfiret eylesin. Tegabbel minne bi hurmetil Fatiha salavat.